Herkese merhaba, ben Halil Cem. Müzik Teorim kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi birkaç gün önce sizlere bir anket yapmıştım. Bu hafta hangi videoyu yayınlamalıyım diye. Çünkü size sormak istedim. Sizler için faydalı olacağını düşündüğüm bir video çekmek istiyorum. Hepsi faydalı ama en çok siz hangisini istiyorsunuz? Size sordum. Hem Instagram'da hem de YouTube'da bir anket yaptım. İkisinin toplamında en fazla oyu alan online deneme sınavı oldu. Onun için bu hafta sizlere online deneme sınavı videosu çekeceğim. Daha sonra ezgi tekrarı, ritim tekrarı bunlar da gelecek tabii ama bu haftakini sizlere sormak istedim ve sizlerin oylarınızın sonucunda bu sonuç çıktı ve ben de bugün online deneme sınavı yapacağım. Deneme sınavında neler soracağım onları bir söyleyeyim hızlıca. 4 tane tek ses olacak. Ha, bu sefer puanlama da olacak. Kendiniz yanınıza isterseniz bir kağıt kalem alın. Puanınızı hesaplarsınız doğru cevapları verdiğim zaman. 4 tane tek ses olacak. Her biri 1 puan. Toplamda 4 puan olacak. 4 tane 2 ses olacak. Her biri 2 puan. Toplam 8 puan. 4 tane 3 ses olacak. Her biri 3 puan. Toplamda 12 puan. 2 tane 4 ses olacak. Her biri 10 puan ve toplamda 20 puan olacak. Bir tane ezgi tekrarı soracağım. 28 puan. Her bir şöyle düşünün ama yanlış verdiğiniz zaman tamamı yanlış olmuyor. 28 puan nasıl yapıyorum? Toplamda 4 ölçü soruyorum. 2 dörtlük 4 ölçü. Her bir ölçü 7 puan şeklinde olacak. Aynısı ritim tekrarı için de geçerli. O da toplam 28 puan. Her bir ölçü 4 puan olacak. Pardon, 7 puan olacak. Toplam 4 ölçü var. 28 puan olacak. Şimdi sınavımıza başlayacağız. Ben bir sonrakine geçerken size ne yaptığımı, hangisine geçtiğimi söyleyeceğim. Atıyorum çift sese geçiyorum gibi uyarılarda bulunacağım. Şimdi sınav gibi konsantre olalım ve başlayalım. Tek seslerle başlıyorum. Çift sese geçiyorum. 3 sese geçiyorum.
4 sese geçiyorum. Şimdi ezgi tekrarına geçiyorum. Şimdi ritim tekrarını çalıyorum. Evet, sınavımız bu kadardı. Umarım iyi geçmiştir sizler için. Aralarda yani tekrar vermedim çünkü sınavlarda tekrar verilmeyecek. Bu şekilde yapabildiğinizi yapacaksınız, yapamadığınızı geçeceksiniz. Bu bir ders değil, bir sınav olduğu için de sınavdaki gibi sormaya çalıştım sizlere. Tekrar vermedim çünkü genelde tekrar verilmez. Hatta bazı okulların kılavuzlarında özellikle yazıyorlar. Tek bir kez verilecek, tekrarı olmayacak diye belirtiyorlar onu. Şimdi ben cevapları vereceğim. Doğru cevapları ekranda görüyor olacaksınız. Puanlamaları da zaten söylemiştim sizlere. Tek sesle başlayalım. Tek sesle başlamadan önce, cevaplara geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Geçen baktım kanalımı izleyenlerin %60'ı, yani nereden baksanız yaklaşık 30.000 kişi kanalıma üye değil. Abone değil, özür dilerim. Yani ben abone olmasam ne olur, o olmasa ne olur. Tek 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 düşündüğünüzde belki bir kişi kendiniz olarak düşündüğünüzde az olacak ama toplandığı zaman bu 30.000 kişi gibi bir sayı yapıyor. Kanalımı izliyorsunuz. Tabii ki sizler için faydalı şeyler yapmaya çalışıyorum ama siz de bana destek amaçlı her biriniz abone olsanız bu 30.000 kişi yapıyor. Lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Çünkü bildirim açarsanız yine bu işinize yarayacak, bu şekildeki videolar da size gelmiş olacak. Kanalıma abone olarak siz de bana destek olmuş olacaksınız ve bu da beni motive edecek, mutlu edecek. Onu da söylemiş olayım. Yani 30.000 kişi az bir sayı değil. Her biriniz abone olsanız 30.000 kişi yapacaktır bu. Lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi ilkiyle başlıyorum. Tek sesle başlıyorum. İlk bastığım ses buydu.
Ekranda görüyorsunuz zaten. Fa diyez. Na, na, yani si, na, do diyez, na, sol. Tek seslerimiz bu kadardı. Çift seslere geçiyorum. Yine ekranda görüyorsunuz. Her biri 2 puandı. Toplam 8 puan. Na, na, mi, fa. Küçük ikili bir aralıktı. Burada K2 falan görüyorsunuz. K6, A4, T5. Onlar kısaltılması. Küçük 2, küçük 6, artık 4 ve tam 5 kısaltılması. İkincisine geçiyorum. Na, na, do, la bemol. Küçük altılı bir aralık. Üçüncüsü na, na, fa, si. Artık dörtlü bir aralık. Ve sonuncusu na, na, re, la. Tam beşli bir aralıktı. Üç sese geçiyorum. Üç sese genelde çevrim sordum. Zorlamaya çalıştığım için. Zor da değildi gerçi. İlkiyle başlıyorum. Na, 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 re, fa, si bemol, si bemol majör 3-6. Yani birinci çevrim. 3-5 temel durum, 4-6 ikinci çevrim. Dediğim gibi okullarda bu şekilde göreceksiniz. Onun için ben de yavaş yavaş alıştırıyorum. Artık çevrim akorları bildiğiniz için çok fazla onun içeriğine de girmek istemiyorum. İkinci 3 sesimize geçiyorum. Na, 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 la, re, fa, re minör ikinci çevrim. Yani re minör 4-6 akoru. Üçüncüsüne geçiyorum. Na, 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 mi, la, do, la minör 4-6 yani ikinci çevrim. Ve sonuncusu na, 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 si, re, sol, sol majör 3-6 yani birinci çevrim. Ve dört seslerimize geçiyorum.
Na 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 na, si, re diyez, fa diyez, la, si dominant yediliydi. Ve sonuncusuna geçiyorum. Na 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 na, re, fa, la, do. Bu da re minör yedili akoruydu. Şimdi ezgi tekrarına geçiyorum. Ezgi tekrarını ben çalacağım yine. Ekranda göreceksiniz. Ne kadar? Önce bir çalacağım. Sonra ekranda göreceksiniz. Belki hatırlamanız açısından da kendinizi denemeniz açısından da iyi olabilir. Tekrar çalıyorum. Şimdi ekranda göreceksiniz. Ezgi tekrarı da bu şekildeydi. Ezgi tekrarında da dediğim gibi her bir ölçü 7 puan, toplamda 28 puan. Ve ritim tekrarı. Yine vuracağım. Ekranda şimdi görmeyeceksiniz. İkinci kez vurduğumda ekranda göreceksiniz. Şimdi ekranda görüyorsunuz. Ritim tekrarı da bu şekildeydi. Umarım sonuçlar güzel olmuştur. Kaç puan aldığınızı yazın lütfen. Merak ediyorum. 100 üzerinden kaç puan aldınız? Bunları görmek istiyorum. Bir bakalım kimler neler yapmış, ne kadar almış, nasıl geçmiş. Yorumlar kısmına bekliyorum. Dediğim gibi abone olmayı da unutmayın kanalıma. Bana destek olmuş olacaksınız. Bana motive vermiş olacaksınız. Toplam 30.000 kişi, az bir sayı değil. Her biriniz abone olsanız 30.000 kişi demek oluyor bu. Onun için abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan takip etmek isterseniz onu da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Herkese kolay gelsin. İyi günler, iyi çalışmalar. Sınava girecek bütün arkadaşlara başarılar.